Evet arkadaşlar, İlyasköy Pazarı'na geldik. Alacağımızı aldık, gidiyoruz. Fazla gezmeye gerek yok. Pazarda fiyatlar da belli. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. İlyasköy Pazarı'ndayız. Fiyatlara, malzemelere göre. Arkadaşlar, ben ne aldım? Kıvırcık tohumu aldım. Mısırın tohumunu komşum verecek. Fazla bir şey almadım arkadaşlar. Çünkü idare edeceğiz, yapacak bir şey yok. Şimdi İlyasköy Pazarı'ndayız. Pazarda geze geze eve gidiyoruz. Arkadaşlar, pazarın içine doğru girmiyorum. Buradan böyle bir video açtım. Şöyle İlyasköy ışıklara doğru gidelim. Fiyatlar görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Çorap, morap ne ararsan İlyasköy Pazarı'nda var. Ama yapacak da bir şey yok. Fiyatlarda her şey var.
10 liracık.
Evet arkadaşlar, İlyasköy ışıklara geldik. Gördüğünüz gibi pazarda yok yok. Evet arkadaşlar, muz mu istersin, elma mı istersin, meyve mi istersin, hepsi var. Arkadaşlar, burada köylüler de var. Evet arkadaşlar, çilek, balık ne ararsan var. Muz, erik çıkmış. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, İlyasköy Pazar'dayız. Şöyle İlyasköy Pazarı'nda çekelim. Şöyle çekerekten, sohbet ederekten gidelim. Fiyatları da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şöyle ağır ağır gidiyoruz. Arkadaşlar, elimizden geldiğince kimseyi çekmiyoruz. Evet, İlyasköy Pazar'dayız. Fiyatlar bana göre yüksek. Çoğu şeyler de pahalı. Ama yine de şöyle size İlyasköy Pazarı'nı gezmiş olduk, dıştan dolu. Evet arkadaşlar, İlyasköy merkez ışıklardayız. Şöyle de görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, burada köylüler geliyorlar. Burada süt, müt, ıvır zıvır satıyorlar. Burada söylüyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köylülerimiz burada satıyorlar işte. Aa, şuraya bak. Evet, ördek yavruları. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsini de çektik elimize geldiğince sizlere. İlyasköy ışıklardayız. Ah yanam ay. Arkadaşlar, bugün fazla pazar içi gezmek istemedim çünkü rahatsızlığım var. Rahatsızlığım hala devam ediyor. Kalabalığın içine giremiyorum.